İbrahim Halil Kurt, Kapak Hastalıkları Çalışma Grubu'na başkanlığına adayım. Özellikle 5 değerli arkadaşımla birlikte Türkiye'de eksik olan normal nedir ve yaptığımız kapak hastalıklarıyla ilgili işlemlerin ölçülebilir şekilde sıklıklarını, tedavilerini ve özellikle de tanıları konusunda Türkiye'de yaptıklarımızı kayıt altına almak istiyoruz. Bunun en önemli özelliği de registridir. Hepimiz günlük konuşmalarımızda, gerek ulusal gerek uluslararası konuşmalarda Fransız, İngiliz, İtalyan ve Amerikan kılavuzlarından faydalanarak onların bilgilerini kendi aramızda paylaşıyoruz. Ama yerel anlamda kendi registrini yaptıklarımızı bilmiyoruz. Benim hayalim budur. Türkiye'de normal kapak hastalıklarının sıklığı nedir? Tedavide hangi aşamaları kullanıyoruz? Bununla ilgili Türk Kardiyoloji Derneği'nin dinamik ve değerli üyelerinin katkılarıyla Türkiye Registrisi yapmak istiyoruz. Birinci amacım bu. İkinci amaç ise özellikle kapak hastalıkları ve ilişkili multidisipliner yaklaşımı ortaya koymak. Bunlardan birincisi görüntülemenin, özellikle kullandığımız modalitelerin çok önemli olduğunu tanıda, özellikle doğru tanıyı ve tedaviyi birleştirmek adına görüntüleme grubuyla da ortak bir çalışma yapmak istiyoruz. Burada da Türkiye'nin 7 bölgesinde, başat illerinde görüntüleme ve yapısalla birlikte ortak toplantılar yapmak istiyoruz. Bunlar hem asistan uzman ve diğer öğretim üyesi arkadaşlarımla birlikte daha verimli halde dönüştürmesini sağlayacağız. Üçüncü hayalim, son hayalim, bizim günlük pratiğimizde her kliniğin, her bölümün yaptığı işlemleri ortak bir paydada buluşturmak adına özellikle de Türk Kardiyoloji Derneği'nin yapısal görüntüleme ve kapak hastalıklarının ortak bir web sitesi oluşturarak bunların aylık toplantılar şeklinde web üzerine paylaştırılması. Bu ilginç olgular, yeni makaleler veya registrilerin paylaşması şeklinde veya ülkemizde ve uluslararası alanda çıkan yeni makalelerin paylaşımı şeklinde olacaktır. Bu seçime giren tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum ve desteklerinizi bekliyorum.